Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa. Bugün sizlerle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle kupa kasacağız arkadaşlar herhangi bir karakterle. Arkadaşlar ben kupa kasmadan önce size bir şey söylemek istiyorum. Ben bugün dolgu yaptırdım arkadaşlar. Yani böyle ağzımda sağ altta böyle çok kötü duruyor böyle dişlerimde. O yüzden biraz zor konuşuyorum yani. O yüzden aldırış etmeyin. Kupa kasmaya geçmeden önce bir müjdem var arkadaşlar. Bana yeni Brawl Pass geldi. Yeni Brawl Pass geldi. Ama Brawl Pass'in ilk savaş kutusu, yani ilk şu kutuda bakın. Yani ilk bir dakika. Heh. İlk bir dakika ya. İlk bu kutuda bak gösteriyorum lan. İlk bu kutuda bana ne çıktı biliyor musunuz? Ve yara bandı. Artık bunu 750 yapacağım ama bu sefer kasmayacağım onu. Ya bu maçta kasmayacağım. Yani bu videoda onu kasmayacağım çünkü haritası değil. Evet arkadaşlar, şimdi maçımıza geldik, çift hesaplaşma. Mortis geldi. Biraz az konuşacağım arkadaşlar çünkü harbiden çok acıyor. Yani acımıyor da öyle konuşamıyorum yani. Az konuşacağım, o yüzden size iyi seyirler. Arkadaşlar bugünlük beni affedin yani. Bir seferlik böyle olsun çünkü gerçekten dolgu yaptırdım öyle. Oraya yapacak bir şeyim yoktu. Hayır ya, yetişemedim. Çok kötü ya. Evet arkadaşlar. Ben şunu şöyle dalayım. Bunu iyi aldım.
Kaşındı ama bak. Aa! Mortis! Ulti! Lan Allah lan. La bir sakin bildirimler. Gerizekalı Mortis. Ağzımı da yordu. İşte bu Gale artistik yaptı orada. Mal Mortis. Neyse artıyı da aldık arkadaşlar. Çok kötüyüm. Yani arkadaşlar bu halimle bile size video hazırlıyorsam emek var yani. Bir like bir abone olursanız çok mutlu olurum. Ama gerçekten çok kötüyüm yani. Susuz kalmayın diye bu halimle bir video çekiyorum arkadaşlar size. Ana çini. Siz de arkadaşlar emeğimin karşılığını verin. Şimdilik iyi seyirler. Sesini hiç çıkartma. Evet, üçüncü olduk. Bak Ems. Kaşınıyorsun. Ultimin dibine girerim. Tabi itlemem varsa sıkıntı. Kaşınırız ama. Galiba biz de kaşındık.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Yaman bir bol geldi. Hadi bakayım. Onu güzel kestik arkadaşlar. Aksesuar biraz boş yaptık ama boşa attık ama bir şey olmaz. Şuradan geçemiyor muyum ya? Oğlum kaşınıyor da bunlar. Helal olsun. Evet arkadaşlar. Adam sandan bir çok iyi oynadı. Ben öyle bir yere gelirim. Onun bağlar. Ah, elhamdülillah. Ah. Yanlışlıkla bastım ya. <coughs> Elhamdülillah. Bir alır onları abi ya. Aa. Alamadı. Arkadaşlar dolgudan dolayı rahatsız oluyorum biraz da. Dolgudan dolayı rahatsız olduğum için biraz kötü oynuyor olabilirim, kusura bakmayın da. Mesaj. Git mesaj. Ananı. Kaç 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 yukarı. Aksesuar bas. Aferin bastı. Alırız. Keseriz. Bak, keseriz dedim ama ben. Keseriz dedim. O çok iyi oynadık arkadaşlar. Son maçımıza girelim. Ben genellikle bunu yiyince eksi düşüyorum ama İnşallah bugün öyle bir şey olmaz. Ben yanlış gönderdim. Shirley. Bizim yüklerimizi çalırsın ha. Sen bizim yüklerimizi ne hadle çalarsın lan? Lan ya.
Utanıyorum arkadaşlar çünkü dolgu beni çok şey yapıyor. Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu boyutta konuşamadım, çok çok kusura bakmayın ne olur. 23 kupa kastık, iyi. 592 yaptık Darryl'ı. Şurada bir büyük kutuları şunu da açalım, tabii hiçbir şey çıkmayacak. İyi, Piper geldi. Direkt Piper'ı yükseltelim. Piper yükselttiğimiz çok iyi oldu arkadaşlar. Çünkü bir seviye bayağı zor. 2 oldu en azından. Neyse evet. Evet arkadaşlar, bu arada alırım buradan bir HO 15.900 oldum. Yavaş yavaş 16.000 17.000'i kasıyoruz. Şu an yakında bir 20.000 25.000 olacağız yakında. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.